Hadid suresi. Evet. 21. ayeti kerime. Rabbinizden bir mağfiret, Allah'a ve peygamberlerine inananlar için hazırlanmış olup, genişliği gökle yerin genişliği kadar olan cennete koşun. İşte bu Allah'ın lütfudur ki onu dilediğine verir. Bak ne güzel söylüyor. Dilediğine verilmiş Allahu Teala. Dileyene değil de, Allah'a ibadet edene değil de dilediğine verir. Öyleyse ne malum kafirler içerisinde de Allahu Teala'nın sevmediği insanlar var. Kafirse Allah diledi ya onu cennete sokar. Allah'a kim karşı çıkabilir? Haşa, kimse. O ne isterse onu yapar. Ama Allah adaletten asla şaşmaz. Allah kelamından asla şaşmaz. Allah kadar kim sözüne sadakat gösterir ki? Bunlar utanmadan böyle hep Allah'ı dilediğine, dilediğine, dilediğine diye Kur'an'da insanları çelişkilere düşürüyorlar. Dileyen, dileyen. Hodri meydan. Burada bir hazine var. Hazineden Allah-u Teala ey insanlar siz durun. Allah'ı inkar edenler gel bakayım buraya. Al bakayım hazineden mi diyor. Hazineye arkasını dönen, hazineden dilediği kadar insanlara hazinesinden veren Allah hazineyi açmış. Herkese açmış ama dileyene açmış. Dileyen, dileyen alıyor. Evet. Rabbinizden bir mağfiret. Allah'a ve peygamberlerine inananlar için hazırlanmış olup genişliği gökle yerin genişliği kadar olan cennete koşun. İşte bu Allah'ın lütfudur ki onu dileyene verir. Allah büyük lütuf sahibidir. Evet. Onu dileyene verir. Allahu Teala kullarına karşı engin merhamet sahibidir. Bu bakımdan bütün insanlar Allah'ın kullarıdır. Dünyada rahmeti herkesedir. Bu durumda Allahu Teala bütün insanlara seslenerek ey insanlar! Allah'ın mağfireti ahiret aleminde yalnızca insanlaradır. Allah'ın mağfireti ahiret aleminde yalnızca inananlaradır. İnsanlara değil, inananlaradır. Allah'a ve peygamberine iman edin. Dini İslam ile müşerref olun. Allah'ın emri ve nehilerinden sakının ki genişliği gökler ve yer kadar olan cennetlere nail olasınız. İşte bu Allah'ın insanlara bir lütfudur. Evet.
Allah-u Teala dileseydi insanlara böyle cennetler yerine, huzur ve istirahatler yerine bunlardan daha kötü olan yerler hazırlardı. Lakin Allah kullarını çok sever. Bu bakımdan Allah-u Teala cennetleri ve orada her çeşit kuş etleri, meyveler ve canlarının çektikleri her çeşit yiyecek ve içecekleri insanlar için hazırlamıştır. İşte Allah-u Teala bunları dileyene verir. Yani herkes cennetleri dilerler ama Allah'ın emirlerini yerine getirmezler. Kim Allah'ın emrini yerine getirmezse, nefsi hevası peşine takılır, kibir ve gurur içerisinde Allah'a ve ahirete arkasını dönerse bunların diledikleri yer cehennemdir. Kim de Allah'a ve ahirete iman eder, Allah'ın emir ve nehileriyle hükümlenirlerse, bunların da dilekleri yerler cennet, bunların da diledikleri yerler cennetlerdir. Dilekleri değil, diledikleri yerler cennetlerdir. Evet. Kim de Allah'a ve ahirete iman eder, Allah'ın emir ve nehileriyle hükümlenirse, bunların da diledikleri yerler cennetlerdir. Ey insanlar! Allah büyük lütuf sahibidir, affı bol, merhamet sahibidir. Bu bakımdan insanların kazandıkları hayır ve hasenelerini arttırır. Onlara ayrıca mükafatlar verir. Öyleyse Allah'ın emrine koşun, Allah'ın cennetlerini dileyin, Allah'ın rahmetine nail olun ki cennetlerine dahil olasınız. Ben burada padişah rızık dağıtıyor, hazine dağıtıyor. Benim padişahın hazinesine ihtiyacım yok. Ahiret aleminde senin padişahın hazırlamış olduğu iki yer var. Birisi saadet yurdu, birisi azap yurdu. Sen dünyadayken benim sana rahmetim vardı. Çünkü rahmetim kainatta herkese. Yedin içtin, nankörlük yaptın, beni tanımadın ve verdiğim hazineye efendim karşı çıktın. Ahiret aleminde ben senden hazine mazine istemem dedin. Buyur. Bugün de yerin burası diyor. Evet.